Canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Yeliz'in yeni yaşının ilk gününden herkese selam olsun. Ay, büyüdüm kız. <laughs> Biraz daha büyüdüm. İyi ki de büyüdüm. Her gelen yeni yaşım beni biraz daha büyüttü, beni biraz daha olgunlaştırdı arkadaşlarım. Hayata bakışımı değiştirdi. İnsanlara bakışımı değiştirdi. Beni ben yaptı. Her yaşadığım yıl, her yaşadığım sıkıntı, her döktüğüm gözyaşı beni ben yaptı, beni bugüne getirdi. Çok şükür Rabbime. Çok şükür Rabbime, bugünleri gösteren Rabbime şükürler olsun. Şükrederek başlayalım günümüze arkadaşlarım. Güzel bir enerji var üstümde. Ee, kimi insan böyle kırk yaşı geçtiği zaman e, kabul edemez. Ay kırk yaş, kırk yaş böyle sendromlara girer. Ben her yeni yaşıma girdiğimde şükrediyorum Rabbime. Çünkü bu yaşı göremeyen, saçındaki şu beyazları göremeden, e, taptaze bedeniyle toprağa giren, hayatını kaybeden o kadar çok insan var ki baktığınız zaman ya da baktığımız zaman şükredecek o kadar çok şeyimiz var ki arkadaşlarım. Rabbim iyi ki ömür vermiş, Rabbim iyi ki hayat vermiş, iyi ki sağlık vermiş. Yaşıyoruz, günlerimizi geçiriyoruz. Hani böyle e, her gün verilmiş yeni bir hediye insan aslında arkadaşlarım. Allah tarafından bize verilmiş her gün yeni bir gün e, hediye. Gerçekten hediye. Kıymetini bilmek lazım, tadını çıkarmak lazım. Sevdiklerimizle beraber her günümüzü dolu dolu, güzel, mutlu geçirmek lazım arkadaşlarım. Çünkü bugün yaşadığımız şu an kesinlikle geriye gelmeyecek. Geriye dönemeyeceğiz. Yarın var mı yok mu bilmiyoruz ve şu anın içinde yaşıyoruz. O yüzden anın tadını çıkarmak, rutinlerimizin kıymetini bilmek ve tadını çıkarmak lazım diye düşünüyorum. Böyle bir giriş yaptım bugün arkadaşlarım. Çok şükür bugünleri gösteren Rabbimize diyelim. Ee, dediğim gibi hiçbir yaşamın sendromuna girmiyorum arkadaşlar. Sadece şu geliyor aklıma. Ee, çok hani böyle e, Siirt'e yeni gitmiştik. Çak, e, neydi orası? Kooperatif Mahallesi'nde. E, Çevik Kuvvet binası vardı ve hemen yanında evimiz vardı bizim. Ali'yi nöbet tutarken görüyordum. Ben Cansu'ya bağırsam o beni duyuyordu. O kadar yakındı. Orada işte lojmanda oturan ablalar falan vardı. İşte ben Cansu'yu parka götürüyordum, lojmanın parkına ve orada işte soruyordum, sen ne kaç yaşındasın abla, sen kaç yaşındasın? otuz altı, kırk, kırk iki falan diyorlardı. Aa diyordum ben, ne kadar büyükler. <laughs> Tabii ben o zaman yirmili yaşlardayım. Kaç? yirmi bir yaşındayım. Aa diyordum, ne kadar büyükler. Bayağı büyükler falan hani. Yaşlı demiyordum, büyükler diyordum. Ve ben o yaşlara geldim arkadaşlar. Gerçekten ben o yaşlara geldim şimdi.
Güzel şeyler bunlar. Rabbim sağlıkla yaşanmayı nasip eylesin. Mutlulukla, huzurla yaşanmayı nasip eylesin. Ben şimdi kalktım. Çenem de düştü. Çenem düşmüş bir şekilde güne başladım. Çayımı demledim. Üstümü değiştirdim. Ee, sonra bu salonda e, çamaşırlar vardı arkadaşlar. O çamaşırları toparladım. Katlanacaklar. Şimdi hemen yatak odasına gidip çamaşırları falan katlamam lazım. Nevresimi değiştirmem lazım. Ee, dün akşamdan bulaşığım, vallahi tezgahta birazcık bulaşığım var. E, makineye sığmayanlar, elde kalanları öyle çay bardaklarını falan bıraktım. Onları da bir toparlarım ya da makineyi boşaltır, onları makineye yerleştiririm. Güzel bir şekilde uyumuşum, uyanmışım. Ben şimdi gideyim. Böyle şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Dün akşamdan kalan bir sürü şey var tabii. Onlardan mı yerim, ne yaparım bilmiyorum ama pırasalı börekten yemeye başladım kalkar kalkmaz. Hemen şöyle bir bardak çay, yanına böyle e, börek mörek bir şeyler ve ilacımı içip güne başlayayım arkadaşlarım. Gün çok güzel geçsin, günümüz çok güzel geçsin, sağlıkla geçsin, bereketle geçsin, huzurla geçsin hepimizin inşallah. Haydi başlayalım ve bugünü de Allah'ın izniyle tamamlayalım. Şöyle akşamdan paketlediklerimi çıkarıyorum arkadaşlarım. Şöyle bol karbonhidratlı bir kahvaltı olsun. Allah hiç uğraşamayacağım şimdi hazırda bunlar var diye. Lokum az sürünme, hep tüy yaptım bacağımı kızım, dur daha. Mutfaktayım ya, lokum böyle sürünüp duracak. Bana da ver diyor. Hala sürünüyor bacaklarıma şu an. Ah kızım ah ah. Şöyle pırasalı böreğimden de alayım arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle alıyorum ve bir bardak çay. Olay bitmiştir. Şöyle büyük bir fincan çayımı da alayım. Çayın altına da çok az su koymuşum. Suyum bitti. <laughs> Azıcık ekleme yaparım şimdi. Şöyle size boşaltmam gereken bulaşık makinemi bir göstereyim arkadaşlarım. Bunu şimdi halledeceğim. Ondan sonra tezgahı da hemen makineye dolduracağım. Dün akşam yapamadım. Şöyle size de göstereyim tezgahımı. Siz yabancı değilsiniz. Bunlar var arkadaşlarım. Hemen onları bir halledeyim. Şöyle yerine yerleştireyim. Ee, Cansucuğum da geldi bu arada. Vallahi yapamadım. Dün akşam yetiştiremedim. Çok yorulmuştuk arkadaşlar. Gerçekten çok yorgunduk. Cansucuğum bugün okula gitti. Dün zaten bütün temizliği o yaptı. Ben mutfakta hazırlıkları yaparken. Ee, ben de videomuzu düzenleyeyim diye toplayamadım arkadaşlarım. Kaldı bulaşığımız. Kalsın. Ne olacak? Şimdi doldururum. E, tezgah temizlenmiş olur. Birazcık böyle işi gününde yapmayınca beni daha çok sıkıştırıyor ama yapacak da bir şey yok arkadaşlarım. Her şeye de aynı anda yetişemiyorum. Ne yapayım? Eğer ben bunlara çok böyle kafa takarsam e, sizlerle buluşamayacağım düzenli bir şekilde. Onu da istemiyorum. Özlüyorum sizleri çünkü. Neyse, her iş olur, halledilir. Ben şimdi şu bulaşık makinemi falan bir halledeyim. Tezgahımı da bir güzel şöyle temizleyeyim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız.
Samsun'da hava çok güzel bugün arkadaşlarım. Ben tekrardan çıktım. <laughs> Her gün çıkıyorum. Alıştık artık her gün çıkmaya. Artık market işi benim, evet. Kimseye kaptırmam daha. Bahaneyle çıkıyorum, hareket ediyorum vallahi arkadaşlar. Haydi gidelim bakalım. Yeliz bacanız mutfağını topladı. Ocağını sildi, tezgahını sildi. Ondan sonra ne yemeği yapmaya, e, ne yemeği yapacağına karar vermeye başladı. Sonra dedim ki, geçen de hani böyle tavuk yemeği yapmıştım ya arkadaşlarım. E, Alişim yokken çocuklar da çok sevmişti. Ben de çok sevmiştim. Pratikte olmuştu. Ondan yapayım dedim. E, ama geçen de pişirdiğimde Caner'cim dedi ki, anne bunu kemiksiz etle yapsan nasıl olur? Daha lezzetli olur mu? Hani daha güzel olur mu acaba? Daha kolay olur yemesi falan. Hani öyle yap dedi de işte lafı dolandırarak söyledi. O yüzden ben de şimdi bir gidiyorum bakalım arkadaşlar. E, Caner'in dediği gibi bir yapayım. Şöyle kemiksiz tavukla bir yapayım istiyorum. E, o yüzden market yollarına düştük. Ekmek de alacağım. Evin ekmeğini de alayım. Ee, Ali şimdi böyle elini kolunu sallaya sallaya evimize gelir, zaten yoruluyor adam. Ve şey e, çocuklarım dedi ki doğum günü hediyen yetişmedi. Şu an kargoda arkadaşlar, dağıtımdaymış. Cansucuğum öyle söyledi. Anne paraya kıydık, çok istediğim bir şeyi aldık dedi. Hiç aklına aklına gelmez dedi. Acaba hangi çok istediğim şey? O kadar çok şey istiyorum ki böyle ben ya konuşurken konuşuyorum işte şöyle olsa böyle olsa. Hayalperest bir insanım. Yani her söylediğimi almaları zaten mümkün değil. Ali'ye de söylerim bunu çok çok. Hani böyle sürekli derim. Sen hani benim her ağzımdan çıkanı almaya kalksan alamazsın derim yani. Gücün yetmez. <laughs> Çünkü ben konuşuyorum öyle, hayal kuruyorum arkadaşlar. Ama erkekler bazen böyle gerçekten istediğimizi düşünebiliyorlarmış. Bunu da anladım yani sonradan. Paraya kıydık dediler işte, bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Ee, aklına da gelmez deyince gerçekten de gelmiyor. Hani o mu bu mu şu mu, çok istediğim bir şey ama anne dedi Cansu. Bilmiyorum, bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kargomuz bir gelsin bakalım. Ben de geldim şimdi BİM'in oraya. Almam gerekenleri alayım. Hızlıca evime gidip yemeğimi ekmeğimi yapayım bakalım. BİM'de istediğim gibi tavuk bulamadım arkadaşlar. Kemiksiz e, tavuk kalmamış. O yüzden A yüz bire girdim hemen yan tarafında. Biliyorsunuz. İndirime girmiş. İçecek reyonu. Şöyle bir bakalım. Burada var mı?
Hep kemikliler kalmış ya. Ha şu. Şu. Evet. Piliç but ızgara. Ne kadarmış? seksen dört buçuk. Aradığım buydu. Mantar da var. Hmm. Ondan sonra bakarım. Azıcık aktüele de bir bakayım. Bim'e baktım ama öyle pek bir şey göremedim. Buradaki aktüel ürünler de çok fazla değişmiyor gibi geliyor bana. Hani hep hep aynı ürünler gibi. O yüzden çok böyle çekmek istemedim size. Afrika menekşesi gelmiş. Eskiden ne kadar çok bakardım. Hızlı adımlarla evimize gidelim bakalım. Şunlar çok kullanışlı oluyor. Haydi bakalım. Bugün de burada bir şey göremedik. Gerekli ekipmanlarımı aldım ve yemeğime başlıyorum arkadaşlarım. Marketten geldim. Şu an sizler benim doğum günümü kutluyorsunuz. Videomu paylaştım saat dört. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız canım arkadaşlarım. Her biriniz ayrı ayrı kıymetlisiniz. Gerçekten çok değerlisiniz benim için. Yani e, sizler tarafından sevilmiş olmak beni çok mutlu ediyor arkadaşlarım. Gerçekten çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki de hayatımdasınız. Her zaman da var olun inşallah. Rabbim güzel kalbinizin, gönlünüzün ne dileği ne muradı varsa tez zamanda nasip etsin. Sizlere de bizlere de yaşatsın bütün güzellikleri inşallah diye dua edeyim. Ee, sonra yemek işlerine devam edelim. İkindi ezanımız okunuyor arkadaşlarım. Caner'cim okuldan geldi. Ali Beyciğim de bugün işe işten erken geldi. Ruh sinire gelmişler Samsun'a. O da öyle geldi. Ben marketten geldim. O da geldi arkadaşlarım hemen. Ben şimdi hızlıca yemeğimi ocağa koyayım. Ondan sonra inanın şu balkonda güzel bir güneş var. Balkonda oturup el işi yapmak istiyorum. Şöyle bir kahve keyfi yapmak istiyorum ama öncesinde yemeğimizin pişmesi lazım. Rabbim şu okunan ezanlar hürmetine, Edilen dualar hürmetine, kimin kalbinde gönlünde ne sıkıntısı varsa, ne hüznü ne kederi varsa tez zamanda gidersin inşallah diye de dua etmek istiyorum arkadaşlarım. Sizlerin de bizlerin de dile getiremediğimiz sıkıntılarımızı Rabbim bir an önce gidersin inşallah. Evlerimizden huzuru, bereketi, neşeyi, sağlığı eksik etmesin. Hızlıca şu yemeğimizi bir yapalım, ocağa koyalım, yemeğimiz pişmeye başlasın. Çok şükür bugünümüze diyelim. Ve kapı çaldı, kargo geldi arkadaşlarım. Cansucuğum paketi aldığı gibi odasına gitti, hediye paketi yapmaya gitti. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Son anda dedim bir saat mi aldınız dedim. Yo dedi. Caner'in doğumundan beri şu saati kullanıyorum da arkadaşlarım. <laughs> Zaman zaman şey diyordum böyle, akıllı saatten alsam Cansu falan diyordum ben de. Ee, o geldi aklıma, bilmiyorum. <laughs> İçime öyle doğdu gibi oldu. Neyse, o hediye paketimi yaparken ben de yemeğimi yapmaya devam edeyim arkadaşlarım. Ee, soğanımı falan bir doğrayayım, hemen halledeyim bakalım. Domates ve biber salçamı aldım. Şöyle salçalarımı ekliyorum arkadaşlar. Biraz domates, birazcık biber salçası. Baharatlarımı da getirdim. Biraz pul biber, biraz karabiber. Çok acı da olmasın. Şöyle kekik. Hemen tuzumu da alıp geleyim. Tuzumu da ekliyorum. Çocuklar hadi hediyeni vereceğiz diyorlar. Dedim yemeği ocağa koyayım önce. Ondan sonra, çünkü tekrardan mutfağa girmek istemiyorum. Hediyeme bir bakayım iyice. Şöyle suyumu da ekliyorum. Bir güzel salçayı ezelim. Açalım şöyle suyla beraber.
Yağımızı da gezdirelim. Sonra suyumuzu döküp ocağa. Şöyle döküyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Salçayı tam açamamışım. Biraz daha su ekledim. Tamamdır. Şimdi hemen ocağa koyuyorum. Beni oturtturdular arkadaşlarım. Yemeği ocağa koydum ve
Paket hediyeye ait değil, evde olduğu için.
evet, D N R paketine koydu.
<laughs> Bakalım ne çıkacak. Evet, tahminleri alalım. Şu an baş aşağı duruyor kutu. Hı. Tahmin etsene önce.
Anne saat diye düşündüm hep. Bilemiyorum. Ha, <laughs> evet. Oo. Cansucuğum, gerçekten paraya kıymışsınız. Yani tam olarak fiyatını bilmiyorum ben bunun ama pahalı olduğunu. Borcum ne kadar?
<laughs>
<laughs> Ay Cansucuğum, ben bunu nasıl açacağım? Ben hiç alışkın değilim böyle paket açmaya.
Caner yardım et oğlum.
Caner'cim yardım etsene.
Bıçak getireyim mi?
Dışında muhtemelen koruma naylonu vardır.
Aa Cansucuğum ya.
Caner'le ikimizin.
Kaç lira?
Ya film fiyatını mı söyleyeyim hediyenin, Allah Allah.
Yok kızım, ben şimdi buna bak Trendyol'a girdiğimde zaten öğreneceğim.
Öyle öğrenirsin o zaman.
Yavrum çocuğum, sen kulaklık almak için para biriktiriyordun.
Olsun.
O zaman ben de sana kulaklık alırım.
Ee, ben de telefon için birlikte.
Sana da.
<laughs>
<laughs> Ay. Çok teşekkür ederim yavrularım. En büyük hediye sizsiniz ama bu da güzel oldu. <laughs> Ay nasıl açacağım Cansu?
Ben bilmem.
Şöyle. Açamıyorum ki.
Telefonu oradan tutup çıkartsana direkt üstten.
Bu kadar beceriksizim.
Telefonu üstten tutup çeksene.
Telefon.
Ay telefon <laughs> değil.
Telefon değil. Şöyle bir kitapçık çıktı.
Üzüm geç kaldın üzüm.
Üzüm. Paketi açtım ben sensiz anne. Şurada da bir şey var.
Şarj aleti.
Ay çok teşekkür ederim bebişlerim.
Hadi koluna tak da görelim.
Yavrularım. Açabilirsem.
Dur çıkarayım. Caner'cim doğduğundan beri oğlum ikinci saatim.
İkinci saatim.
Bu saatimi de doğuma gidiyorum diye aldım arkadaşlar. Hani sancı çekerken ne kadar sürede bir sancı vuruyor, ne kadar süre sancı çekmişim ya da saat kaçta doğmuş diye
Çıkartsana koruma şeylerini. Saat kaçta doğmuşum mu?
doğurmuşum diye.
<laughs>
yedi yirmi iki akşam. Açamıyorum Cansu. Üzüm yardım et. Çok uzadı.
Tamam, ben videoyu kapatayım, biz bir şunu çözelim. <laughs> Bunu da aşağı doğru çek direkt.
Tamam. Tamam. Şöyle galiba. Rengi de çok hoş.
Biraz kararabilir o ama farklı renkte ko- Yo, satılıyor bir sürü kordon.
Değişmez mi?
Tuşuna bas bakalım açılıyor mu? Şarj yok herhalde.
Şarjı yoktur. Çok teşekkür ederim yavrularım.
Ne demek? Adımlarını sayarsın artık.
Ne, ne özellikleri var bilmiyorum ki.
Adım sayıyor. İşte gün içinde kaç kalori yaktın. Gelen telefon aramaları oraya geliyor. Mesajlar oradan görebiliyorsun. Kan oksijen seviyeni ölçüyor.
Oo.
Nabzını ölçüyor. Hatta bir sürü özelliği var. Alarm falan kurabiliyorsun.
Çok teşekkür ederim. Ben bunu çözene kadar. Su geçiriyordur.
Geçirmiyor.
Öyle mi? Aa, şimdi daha da bir sevdim. Hediyem arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum yavrularıma. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Güle güle kullan.
Harcadığınız paranın kat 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 mislini kazanmayı nasip etsin Rabbim sizlere.
Amin inşallah.
Üzüm kendine engel olamıyor arkadaşlar. <laughs> Ben sana ismini söyledim, döndü baktı bak. Bak.
Üzüm.
Bakar mısınız şu yaramazlığa?
Üzüm.
Ah yavrum.
Üzüm. Gel.
Niye böyle yapıyorsun annem? He? Niye böyle yapıyorsun yakışıklı oğlum? Arkadaşlar sabah kalktığımda bakın ne gördüm yerde ben. Ne buldum? Bakın. Şu orkidemin çiçeği yere düşmüştü. Valla üzüm mü yaptı dün akşam? Ama dün akşam biz uyurken böyle bir şey yoktu Cansu evi süpürürken. Muhtemelen buraya geçti. Bir güzel orkidelerimi dövdü. Çiçeği de kopardı. Yaramaz. Yaramaz çocuk. Şunu şöyle şuraya takalım da.
Uzanamasın bari. Şöyle makarna poşetimi yırttım arkadaşlar. Burada da suyum kaynadı. Arkada da tavuk yemeğim pişiyor. Hemen yanına da dedim şöyle makarna yapayım. Arzucum dün akşam pilav getirmişti biliyorsunuz. Pilavı dün akşam yedik. Hemen makarnamızı suyumuza atalım ve bir güzel pişirelim bakalım. Ta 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 tam makarnamız hazır arkadaşlarım. Şöyle hemen aldım tabağa, sıcak sıcak salata yaptım. Az bir şey şöyle dün akşam mercimek köftesinin altındaki marulları salata yaptım. Ee, köfte çünkü aklıma gelmedi. <laughs> Sonra dolabı karıştırırken baktım mercimek köftem de var. Hemen onu da çıkardım arkadaşlarım. Şimdi tavuk yemeğimizi de şöyle bir hemen göstereyim ve tabaklara alayım. Kaşıklarımı, çatallarımı, ekmeğimi de koyduktan sonra hemen karnımızı doyurmaya başlayalım bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kemiksiz tavuk parçası. Bu sefer sulu yaptım birazcık. Bezelyeler falan hep aralara aralara girmiş arkadaşlar. Azıcık bezelyesinden de alayım şöyle. Tamamdır. Yemeğimiz hazır. Çok şükür. Çok güzel görünmüyor mu? Hemen masaya alayım. Ve zamanı geldi arkadaşlarım. Neyin zamanı geldi? Çayımızı almanın zamanı geldi. Ali Beyciğim içmeye başladı bile. Maç varmış bu akşam. Maç izliyor telefondan. Bir taraftan da çayını içiyor. Ben de çocukların yanındaydım odada. Dedim artık tamam, benim de istirahat saatim geldi. İnşallah sizin kıymetli yorumlarınıza dönüş yapabilirsem el işi yapacağım. Doğum günüm için yapmış olduğunuz kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum canlarım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız. İnşallah uzun yıllar buralarda böyle seven gönüllerle buluşmak her zaman nasip olsun. Rabbim sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla buluşmayı nasip eylesin. Bizim bir günümüz daha böyle geçti. Bir gün daha tamamladık çok şükür. Sabah demiştim ya bir gün daha tamamlarız inşallah diye. Çok şükür bir günü daha tamamladık arkadaşlarım. Umarım siz de güzel geçirmişsinizdir. Ben güzel geçirdim. Yani evlatlarım, eşim sayesinde Ali Beyciğim de destek çıkmış çocuklarımıza. Yani anlayacağınız hepsinin hediyesi gibi oldu. Kolumda <laughs> arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Saat görünüyor. Çok alışkın olduğum şeyler değil. Şu an üstünde e, Attığım adım falan hepsi görünüyor. beş yüz elli adım atmışım kol, telefonu koluma tak, ay, saati koluma taktıktan sonra. Öyle alışacağım, öğreneceğim inşallah. Bakalım arkadaşlar. Yavrularım yani paraya kıymışlar. Aslında ben hiç kıyamadım onların harcamasına ama fiyatını öğrenince falan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rabbim inşallah çok çok fazlasını kazanmayı nasip etsin. Ellerine ekmeklerini almayı nasip etsin. İyilik yolunda, hayır yolunda işlemeyi, kullanmayı, harcamayı nasip etsin Rabbim. İnşallah gökten yağdırsın, yerden toplasın inşallah evlatlarımıza Rabbim. Ee, hayırlı rızık kapıları açsın, hayırlı paralar kazanmayı nasip eylesin. Haramsız, haram lokma geçirmesin evlatlarımızın da bizim de boğazımızdan inşallah arkadaşlarım. O zaman çok daha fazla konuşmadan, yoksa Yeliz bacınız biliyorsunuz konuşup gidecek. Laf lafı açacak, gidecek, konuşacak. Dua üstüne dua edecek burada sizlerin çocuklarına da, kendi çocuklarına da. O yüzden artık gideyim ben arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız. Umarım hep böyle sağlıkla buluşuruz. Hep güzel günlerde buluşuruz. Hayatın içinde çok kötü şeyler de var evet, ama inşallah gördüğümüz bütün felaketler, zulümler hepsi son olsun. Rabbim bir daha ülkemize kötü gün göstermesin inşallah diyorum. Ve gidiyorum arkadaşlarım. Yarın görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Samsun'dan, Atakum'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlarım.